Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD Senatosu'ndan oylama kabul edildi. ABD Senatosu'nda 4 Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından düşürülen casus balon hadisesi nedeniyle Çin'i kınayan iki karar tasarısı oybirliğiyle kabul edildi. ABD Senatosu'nda, ülke hava sahasında tespit edilen ve 4 Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri ordusunca düşürülen casus balon hadisesi nedeniyle Çin'i kınayan iki karar tasarısı oybirliğiyle kabul edildi. ABD Kongresi'nin üst kanadı Senato'da milletvekilleri, Çin Komünist Partisi'nin ABD toprakları üzerinde yüksek irtifa balonu kullanarak ABD egemenliğini küstahça ihlal etmesinin kınanması ve Senato'nun Çin Komünist Partisi'nin uluslararası hukuku ihlal ederek ABD'ye bir gözetleme balonu göndermek suretiyle istihbarat faaliyetinde bulunmasının kabul edilemez olduğu ve kınanması gerektiği yönündeki kararı başlıklı karar tasarılarını oyladı. İki karar tasarısı da Cumhuriyetçi ve Demokrat milletvekillerinin oybirliğiyle kabul edildi. ABD'nin hava sahasının Çin başta olmak üzere yabancı ve düşman devlet aktörlerinden korunmasının ülke politikası olduğuna işaret edilen karar tasarılarında, Çin'in ABD vatandaşları, toprakları ve varlıkları üzerindeki istihbarat faaliyetlerine yönelik tüm girişimleri konusunda ABD Başkanı Joe Biden'a, ABD halkı ve Kongre'ye karşı şeffaf olması çağrısı yapıldı. Kongrenin alt kanadı Temsilciler Meclisi'nde de casus balon olayı nedeniyle Çin'in kınandığı benzer bir karar tasarısı 9 Şubat'ta oybirliğiyle kabul edilmişti.